Tamam. Gelin yavaşça gelin oraya. Levhanın yanında duracağız. Sakin.
Gel.
Levha sol omzuna gelince tam sol yapacaksın.
Tam sol yapacağım.
Debriyaja, ha.
Durmayacağım.
Gelen yok zaten, rahat. Yarım debriyaj, yavaş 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 yavaş.
Tamam.
Tam sol yapın, yavaş.
Hayretler içerisinde izliyorum.
Topla. Topla.
Topladım.
Yalan söylüyor, yalancıdır, yalancı. Ben
Şeridimizden gidelim. Şeritten gidelim. Sakin, kontrollü, keskin hareketler yapmayalım. Kırmızı arabanın arkasına doğru geleceğiz. Sola sinyal verin. Oradan döneceğiz.
Duruyorum.
Ne alaka? Ne alaka?
Sola. Tamam. Gelin yavaşça gelin oraya. Levhanın yanında duracağız. Sakin.
Geldim. Sert durdum.
Sakin.
Tamam.
Sadece frene dokunun. Söylediğim gibi, gösterdiğim gibi.
Hı hı.
Aşağısı müsaitse dönün. Size anlattığım gibi. Şimdi siz de. Size nasıl anlattıysam öyle.
Karşıdan araba geliyor mu diye.
Evet. Sakin olun. Size anlattığım gibi.
Şimdi kavramaya geliyorum.
Aha. Evet.
Kaçıl abi oradan, kaçıl abi oradan.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Şimdi o arabanın bir suçu yok. O araba o araba ikinci şeritte bile değil.
Biliyorum ben de suç.
Cepte yani şu an.
Hı hı. Şimdi
Siz hiçbir önlemi almadınız. Buna dikkat edin.
kavrama yapıyorum.
Bakın yapmak için yapmayın. Sakin olun.
Hı hı. Kavrama yapıyorum. Freni bırakacağım.
Yavrum ben neredeyim, sen neredesin ya? Ben neredeyim?
Aman aman. Arabanın bunu gideceği yönü gördü mü? Toplayacağız. Acele etmeyin. Acele etmeyin.
Tamam.
Çalıştırın. Ayna kontrolü yapacağız ya. Araba geliyor.
Hı hı.
Dönmeye çalışmayacağız değil mi? Müsait mi? Döne, döne, dönelim.
Şu anda gelen var hocam. Biraz daha bekleyin.
Ama biz yolun ortasındayız. Çok bekleyemeyiz. O aşağıda bayağı.
<laughs> O nasıl?
Şimdi siz yol müsaitken dönmüyorsunuz da araba dibimizdeyken dönüyorsunuz.
Ha. Şimdi döneceğim.
Niye böyle yapıyoruz? <laughs> He?
Sağıma geçti.
Önce bir sinyal verelim.
Allah Allah.
Araba bizi sollarken dönüş yapmak istiyorsunuz.
Aynayı kontrol etme.
Farkındaysanız ben ne söylersem tam tersi hamleleriniz var. Araba var, dönüş yapmaya çalışıyorsunuz. Söylüyorum, uyarıyorum. Yol müsait, dönebilirsiniz diyorum. Şimdi diyorsunuz ki araba geliyor diyorsun. Araba ta nerede?
Araba
Aşağıda. Esas ondan önceki araba geçerken niye geçmeniz zaten sakıncalı.